Bugün size Galatasaray Üniversitesi yangınında neler yaşandığını özet olarak anlatmak istiyoruz. İtfaiye olay yerine gelmeden önce güvenlik görevlisi dört adet yangın tüpünü tavana püskürterek içeride görüşü kısıtlayan bir konser ambiyansı yaratmayı başarmıştır. Tozdan etkilenen görevliye de Beşiktaş ekibi müdahale etmiştir. Daha sonra Beyoğlu ekibi gelip tedbir amaçlı olarak denizden su hattı çekmiş ve hemen ardından çatıya çıkıp inceleme yapmıştır. Bize göre yangındaki kırılma noktası burası. Çünkü bu tarihi bina adeta dışı betonla çevrilmiş, içinde boyalı tahtalar olan bir odun sobası gibi. Ve daha iyi yanması için sadece bir bacaya ihtiyacı var. İşte ihtiyaç duyulan bu bacayı Beyoğlu İtfaiyesi müdahale amaçlı çatıya açtığı delik ile sağlamış olur. Ve delik açılan yerin on beş metre ötesinden bir alev patlaması yaşanır. Daha sonra peşi sıra Şişli ve Fatih itfaiyeleri olay yerine gelir. Denizden ilk gelen söndürme gemisi yaklaşık beş dakika kadar Şişli itfaiyesinin çekilmesini bekler. Sonra ilk sularını sıkmaya başlar. Söndürme gemilerinin çok tazyikli ilk müdahalesi ile çatı ve beraberinde taşıdığı közler binanın yanmayan arka kısımlarına kadar dağılır ve buralarında yanması sağlanmış olur. Neyse ki birkaç denemeden sonra suyu doğru açıyla püskürtmeye başlayan gemiler yangını kısa zamanda kontrol altına alırlar ve gece geç saate kadar soğutma çalışmaları devam eder.